Ve Sadettin Saran Fenerbahçe başkanlığında verdiği ilk sözü tutmuş oldu. Tekmeye kafa atan bir takım olacak demesinden günler sonra sarı lacivertli takım penaltıyla üç puanı almışken tedesco hayran kaldığı ismi açıkladığı gibi yeni hoca gelecek mi sorularını bitiren olaylar yaşandı. Neler mi oldu? Evet, öncelikle lütfen ama lütfen bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve Fenerbahçe ilk yarısında ölüp ölüp dirildiği maçta Antalyaspor'u iki sıfır yendi. Talisca'nın penaltıdan bulduğu golden sonra sarı lacivertlilerin üzerindeki ölü toprağı da kalkmış oldu. Tedesco maçtan sonra takımını bir araya topladı. Orta yuvarlığa yakın bir yerde futbolcularıyla bir konuşma yaptı. Daha sonra kale arkası tribününü işaret ederek galibiyeti kendileriyle paylaşmalarını istedi. Alman teknik adamın yolladığı kale arkasındaki taraftarlar da penaltı atışı sırasında yuhalanan Talisca'yı çağırdı. Oyundan çıkmasına rağmen Brezilyalı oyuncuyu bağırlarına bastılar. Talisca'nın maç sonu sevincini başlatan İrfan Can Kahveci oldu. Bu arada patron Tedesco saha ortasına topladığında oyuncularına neler söylediğini şu şekilde açıkladı. Maç sonunda oyuncularıma birliktelikten bahsettim. İyi bir maç çıkardığımızı söyledim. Birlik olmaya ihtiyacımız vardı ve bugün bunu gösterdik. Bizim birlik olmaya ihtiyacımız vardı. Maç sonunda da bunu ve iyi bir maç çıkardığımızı oyuncularıma anlattım şeklinde. Öte yandan önce Göztepe, sonra da Alanyaspor maçlarında kaçırdığı penaltılar yüzünden Fenerbahçe taraftarlarının dört puan kaybını fatura ettiği Talisca, Antalyaspor maçında kazanılan penaltıda topun başına geçti. Herkesin yüreklerini ağzına getirdi. Brezilyalı oyuncu penaltıyı atmak için topun başına geçtiği andan itibaren tüm Fenerbahçe tribünleri başka bir oyuncunun penaltıyı atması için ıslık çaldı, yuhaladı. Belki de tarihte ilk kez bir takımın taraftarları kendi oyuncusunu penaltı atmaması için yuhaladı. Takım arkadaşları tribünlere Talisca'yı alkışlamaları için işaret yaptı. O anlarda tribünlerden Talisca'ya tezahüratlar geldi. Brezilyalı bu kez ters köşeye vurarak penaltıyı gole çevirdi. Talisca aslında maç içinde penaltı dışında kilit pas veremedi. Uzun top atamadı, orta yapamadı, dribling denemedi bile. Buna rağmen penaltının başında yuhalanmasının ardından soğukkanlı şekilde geçmesi dikkatlerden kaçmadı. Artık bu golden sonra Talisca'nın eski günlerine dönmesi bekleniyorken, Başkan Saran tüm dedikodulara son noktayı koydu. Ne zaman kovulacak diye beklenen, haberlerde kovuldu bile denilen isme başkan sarılıverdi. Öyle ki Fenerbahçe seçiminin üzerinden bir hafta bile geçmedi. Ancak sosyal medyada kaostan beslenen hesaplar bir gün Devin Özek'i kovdu. Ertesi gün Devin Özek'i yine kovdu. Hatta bu akşam Tedesco'nun değil de Aykut Kocaman'ın takımın başında olmasını bekleyenler bile vardı. Daha da ileriye gidip Devin Özek Samandıra'da vedalaştı gibi dedikodular bile yayıldı. Yeni başkan Saran ise Sebastian Szymanski'nin attığı golden sonra futbol direktörü Devin Özek'e sarılarak yaptığı kutlama geceye damga vurdu. Saran'ın bu sarılması ise yönetim futbolcularına hoca burada arkasındayız mesajını gönderdi şeklinde yorumlandı. Yorumcu Sinan Engin ise Asist Analiz YouTube programında başkanın Özek'e sarılmasını yorumlayarak Tedesco ile birlikte kaldığını belirtti. Engin yayında. Demek ki Devin Özek ve Tedesco kalıyor. Görüntü o. Aykut Kocaman ve Volkan Demirel haberlerini ise başkana çok yakın kaynaktan almıştım. Demek ki bazı tepkiler yüzünden askıya alındı sözleriyle Tedesco'nun takımda kalabileceğini aktarmışken, bir diğer yorumcu Serdar Ali Çelikler de Neospor canlı yayınında Aykut Hoca'ya gelen tepkileri, Tedesco'ya olan sempatiyi açıkladı. Çelikler yayında. Enteresan şekilde hocaya sempati var. sıfır sıfırda bile hiç kimse bir şey dememiş hocaya. Aykut Kocaman Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra ne yaptı? Bir şey yapmadı abi. Büyük tepki varmış. Biraz ondan geri adım atmışlar Aykut Kocaman'da. Abi beş senedir yoksun yok. En son çalıştığın yer Başakşehir. Visca ile Mahmut'u kadro dışı bırakayım dedin. Sonra zaten kendin bıraktın ifadelerini kullandı. Eski hakem Erman Toroğlu'na göre durum tamamen farklı. Ona göre Tedesco gidecekse gitsin, Aykut gelecekse gelsin şeklinde. İlk olarak Nene pozisyonunda kazanılan penaltı kararını doğru bulan Toroğlu, Saadettin Bey'in rahatlatması gerektiğini belirterek şunları söyledi. Tedesco bugün kenarda rahat değil. Seçimden önceki hoca yok. Daha sakin, kurbanlık koyun gibi bekliyor. Sadettin Saran da Aykut'u getirecekse getirsin, daha fazla bekletmesin. Topçular da seyirciler de rahatlasın. Galatasaray iyi oynamadığı zaman bireysel yetenekleriyle kazanıyor. Sarı lacivertli takım haftalardır kötü oynuyor. Ya rakibi kırmızı yiyor ya da penaltıyla galip geliyor derken, futbol adamı Serkan Akkoyun'a göre ise hocanın kalması, desteklenmesi yönünde. Öyle ki Tedesco'nun Mourinho'dan farklı olarak takımı yönettiğini belirten Akkoyun X hesabına, Sarı lacivertli takım Tedesco sonrası Zagreb maçı hariç her maçta topa yüzde altmış artı sahip oldu ve Zagreb dahil beş yüz artı pas yaptı. Tedesco öncesi maçlarda yüzde altmış artı sahiplik ve beş yüz artı pas yoktu. Maksimum dört yüz elli bir, ortalama üç yüz seksen. Çok net bir plan ve inşa süreci var. Sancılar olur. Ben yönetimde olsam süreci desteklerdim paylaşımını yaptı ve maç sonu konuşan Domenico Tedesco da sahanın en iyi oyuncusu hakkında konuştu ve şunları söyledi. İlk defa istediğim şekilde oyunu kontrol edebildik. Zamana ihtiyacımız var. Bugün takımım güç olarak daha üst seviyedeydi. İsmail Yüksek çok iyi bir performans sergiledi. Çok üst düzeydi değerlendirmesinde bulunurken sahada en çok top kapan, en çok ikili mücadele kazanan İsmail Yüksek ise maç sonu yayıncı kuruluşa röportajını verdi. Hocasının konuşmalarına değinen Yüksek, Tedesco ile aramızdaki konuşmalar özel. Bunları söylemeyeceğim. Bizi tebrik etti. Birlik olmaktan bahsetti. Takımı tebrik etti. En başından itibaren mücadele eden, isteyen bir Fenerbahçe takımı vardı. Kazanmasını bildik, hak ettik. Takımı tebrik ederim derken, ayrıca camiasının başarıya olan açlığını da şu sözlerle dile getirdi. Burada takım arkadaşlarım da dahil Fenerbahçe'nin başarısızlığına tahammülümüz yok. Nefesimizin sonuna kadar söz veriyoruz ki iyi bir mücadele edeceğiz. Eylül ayından kimse bir hükme varmasın. Lig yeni başlıyor. Biz her maçı kazanmak için çıkacağız. Taraftarlarımız bugün mükemmeldi. Hafta içi Nice maçında kazanmak istiyoruz. Zagreb, Alanyaspor ve Kasımpaşa maçlarında bize yakışmayan görüntüler vardı. Biz bugün beyaz bir sayfa açmak istiyorduk. Başkanımız bize moral verdi. O da sahaya yansıdı. Takımı tebrik ediyorum. Böyle yavaş yavaş bozulmadan devam sözlerini sarf etti.